Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lastiğiyle örgü anlatacağım. Yani lastiğini anlatacağım. Örgü olan kısmı zaten düz. Bakın harika. Her e, örgüye uyan bir lastik diyelim. İster ırka, e, yelek uçlarına, kolu uçlarına yapabileceğiniz bir lastik örneği. Arka tarafı da bu şekilde. Bakın. Ön yüzü de bu şekilde. Hem kolay hem de zevkli bir örgü diyelim. Hemen başlayalım. Bir örneği için, yani bir lastiğimizin örneği için iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek olarak başlayacaksınız modelimize. Şöyle burada dururken hemen başka bir renkten başlayalım sizlerle beraber. Şimdi alt ucu zaten lastik. Hemen ilmek attıktan sonra, bakın ilmek attıktan sonra arka yüzden şu şekilde başlıyoruz. Bir doluyoruz. Sonra bir, iki tane ilmeği düz örüyorum. Bu dolamış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Tekrar bakın bir doladım. Yine iki tane ilmeği düz örüyorum. Doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi düz ördüm ve üzerinden geçirip bırakıyorum. Bu işlemi arka yüzde yapıyoruz. İki tane ilmeğimizi düz ördük. Sonra doladığımızı üzerinden geçirip bırakıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın son olarak önce doladım. Sonra iki ilmeği doladığım üzerinden geçirip bıraktım ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de bütün ilmeklerimizin tamamını bakın düz örüyoruz. Arka tarafa doğru, yani düz örgü. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şu an bir örneğimiz belli oldu. İkinci örneğimize geçerken siz modelimi izleyin. Hemen devam edelim.
Şimdi arka yüzden yine bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Bir tane doluyoruz önce, sonra iki ilmeği düz örüyorum. Dolamış olduğum ilmeği üzerinden geçiriyorum. İki sıradan oluşan bir model. Bir doladık. İki tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Hep iki ilmek değerli izleyicilerim. Önce doluyoruz şişimize, sonra iki ilmeği düz ördükten sonra üzerinden geçiriyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi arka yüzünde örgümüzün yapıyoruz. Önce doladık. Sonra iki ilmeği düz ördüm ve bıraktım. Ön yüzünde bakın biraz belli olmaya başladı. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimizin tamamını düz örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi e, bu ön e, bandı diyelim, yelek ördünüz veya hırka ördünüz. Ön bandında istediğiniz kadar dört, beş, altı örnek bırakabilirsiniz. Bakın ben e, üç, altı tane, bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı tane e, modelimizi altı, yedi tane bıraktık. Sonra kalan ilmeklerimizin tamamını düz ördük. Onu da şöyle hemen anlatalım. Şimdi diyelim ki burada ilmeğimiz çok az olduğu için üç tane örneğimizi bırakacağız. üç örneğimizi şu şekilde yapıyoruz yine. Bir doladık. Önce iki ilmeğimizi düz ördük. Doladığımızı iki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktık. Bu bir örnek şimdi. Yine aynı. Bakın iki ilmeği düz ördüm. Sonra üzerinden bu iki örnek oldu. Şimdi doladım. üç tane bırakalım. Şu an ilmeğimiz çok az. Ve bıraktım bakın. üç tane. Şimdi kalan diğer ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Ön yüzde de düz öreceğim.
Şimdi ön yüzde bütün ilmeklerimizi zaten düz örüyoruz. Bu kısmını da düz örüyoruz. Bu altı tane, yani üç tane olan burada altı ilmeğimizin onları da düz örüyoruz. Ben örneğimiz de bu şekildeydi. Ne kadar kolay bir örnek bakın. Şimdi bir sırada anlatalım ve bugünkü videomuzu tamamlayalım. Ne yapıyoruz? Doluyoruz önce. İki tane ilmeğimizi düz ördük. Doladığımızı üzerinden geçiriyoruz. Tekrar doladık. Şimdi burada ilmekleri bakın doluyorum. Önce iki ilmeğimi düz ördüm ve üzerinden geçirip bıraktım. Bu şekilde altı tane ilmeğimizi tamamlamış olduk. Kalan ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ön yüzde zaten tamamı düz. Arka yüzde bu şekilde. Bakın az da olsa belli olmaya başladı değerli izleyicilerim. Bakın harika bir model. Şöyle yeşilin üstünde daha da net göründü. Bakın küçük minyon bir parça oldu. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.